Dostlar, Murat Tosun ile Şimdi Haberler'den herkese selamlar. Bugünün ilk konusu en masrafsız, en uyguna kullanılan otomobil hangisi? Hemen cevap veriyorum. Arkadaşınızın otomobili. Dün yaptığım ve karşıma çıkan birkaç şeyin ardından söyleyebileceğim en iyi cevap arkadaşınızın arabasını kullanmak. Çünkü en uyguna o gelecektir. Arkadaşınızın otomobili günümüzün en uygun otomobili olacaktır. Niye mesela böyle bir şey söylüyorum? Yani dün bende kiralık bir tane Renault Fluence var. Onun kasko bedelinin yedi bin lira olduğunu öğrendim. Trafik sigortasının hasarsız olduğum için bin üç yüz lira olduğunu öğrendim. üçten fazla kazaya karışmış olsam beş bin beş yüz lira ödeyecektim. Yıllık periyodik bakım masrafı ortalama bin beş yüz lira. Muayene ücreti beş yüz yedi lira. altmış litrelik deposunu tek bir kez doldurmanın bedeli sekiz yüz altmış üç lira. Bunun karşılığında da yaptığım yol maksimum yedi yüz elli kilometre olacak. yedi yüz elli kilometreyi hesapladığım zaman ki, şeyde, kilometrede bir liranın üzerinde bir tüketimi karşıma çıkıyor. Tamam, yani durum bu. Peki bir otomobil satın alacağız. Ne yapmam lazım? En uygun ve en az tüketen neyi alabilirim? Bu konuda Renault Zoe, Zoe çok net bir şekilde ön plana çıkıyor. Küçük sınıfta yer alan bir araba, beş yüz elli bir bin lira fiyat etiketi var. Günümüz fiyatlarına göre konuşuyorum elbette. Bu aracı hızlı şarjda değil, hızlı şarjda tüket doldurursanız yani bildik motorlu bir araba kullanıyor fiyatına geliyor. Evde şarj ederseniz tüketimi inanılmaz uygun. Aynı şekilde M G Z S E V elektrikli bir S U V var. altı yüz otuz dokuz bin lira. Bu da aynı söylediğim gibi tüketim konusunda son derece avantajlı evde şarj ettiğinizde. Ama elektrikli bir araç satın almayacağım diyorsanız burada da bir yıldız gibi Toyota Corolla Sedan Hibrit parlıyor. Corolla Sedan Hibrit'in fiyatına baktığım zaman beş yüz yirmi dokuz bin lira en kolay ulaşılan bir fiyatı var. Bu arabayla ilgili sizden gelen yorumları da gördüm. Ben de çok test ettim. Yani şöyle söyleyeyim, şehir içinde üç buçuk ile dört litre arasında bir tüketime sahip. Bunu nasıl yapıyor? Şehrin en sıkışık anlarında elektrik motorunu devreye alarak sadece onunla gidebiliyor. Bu sayede de günümüzün en uygun tüketim rakamlarına imza atıyor. Bunun yanında söylemek istediğim şeylerden bir tanesi şu. Plug-in hibrit dediğimiz, yani fişe takarak da şarj edebildiğimiz hibrit arabaların vergilendirme sisteminde bir değişim olması lazım. Yani en basit bir örnek, M G'nin elektrikli modeli altı yüz otuz dokuz bin lira, M G'nin plug-in hibrit modeli dokuz yüz otuz dokuz bin lira. İçindeki motora göre vergilendirildiği için fiyatlar arasında bu kadar büyük fark oluyor ama hibrit araçlar bence çok daha fazla, e, ön plana çıkmayı ve çok daha fazla onlara uygun bir etiket olmasını hak ediyorlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.